Bugün arkadaşlarımız Hatice Onaran ve Mehmet Acettin'e yönelik yargı darbesiyle ilgili bir açıklama yapacağız. Her iki arkadaşımız da cezaevine para gönderdikleri iddiasıyla biri yargılandı ve ceza aldı Hatice. Mehmet Acettin de geçtiğimiz günlerde gözaltına alınarak üç gün gözaltında kaldı. Daha sonra da adli kontrolle bırakıldı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiç kimsenin anlamadığı bir akılla yönetiliyor. Çünkü bu terörün finansmanının önlenmesine ilişkin bir yasa var. Birçok devlet bu yasayı kabul etmiş. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin terör tanımı ile dünyadaki terör tanımı çok farklı. Bu yönde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var, Venedik Komisyonu'nun talepleri var. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti sadece kendine muhalif olan insanların e, düşünce ve ifadelerini tırnak içinde terör olarak değerlendiriyor. Oysa ki bu yasanın anlamı çok farklı. Ee, biz insan hakları savunucuları olarak zaten terör kavramını kullanmıyoruz ama bu yasa da e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anladığı biçimde bir yasa değil aslında, uluslararası hukukta uygulanan biçimiyle. Ayrıca şunu söylemek gerekir. Bu arkadaşlarımız örgüte üye olmak iddiasıyla ya da örgüte yardım etmek iddiasıyla yargılanıyorlar. Burada kastedilen örgüt gizli bir örgüt değil mi? Gizli bir yapılanma, yasa dışı bir örgüt. Bir insan kendine devletin verdiği kimlikle, T C numarasıyla yine devletin bir kurumuna para yatırıyor. Yani burada bir gizlilik olabilir mi? Bir kere normal bir akla aykırı bu, bunun gizli olarak adlandırılması ve bu yasaya uygun olarak cezalandırılması, bu akıl dışı bir şey. Cezaevlerine para göndermek asla suç olamaz. Hepimiz gönderiyoruz ve ben e, durumu, ekonomik durumu iyi olan herkesin cezaevinde düşünceleri nedeniyle sadece muhalif oldukları için cezaevinde yatan ve maddi durumu iyi olmayan herkese para göndermesi gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir suç olamaz. Hepimiz gönderiyoruz. Göndermeye de devam edeceğiz insan hakları savunucuları olarak. Arkadaşlarımızın yanındayız. Şimdi arkadaşımız Avukat Zeynep Ceren Boztoprak açıklama yapacak bu konuda.
Ben de e, Hatice Onaran'la ilgili e, mahkumiyet içeren e, kararın e, ayrıntıları ile ilgili bilgi vereyim. Şimdi Hatice Onaran e, çeşitli kişilere para yatırdığı gerekçesiyle yargılandı ve yargılama sonucunda dört yıl iki ay hapis cezası verildi.
E, burada yani mahkemenin aslında gerekçesi yok. Yani gerekçeli karar yazıldı ama esasen hukuki bir gerekçe yok. E, fakat şöyle bir e, ifade var. E, akrabalık ve vasilik gibi hukuki bir irtibatın bulunmaması, e, para yatırılan kişilerle para yatıran kişi arasında böyle bir irtibat aramış mahkeme ve savcılık. E, bu irtibat bulunmadığı için de e, bu suçun işlendiği e, kanaatine varmış. Şimdi şöyle, yani hukuki anlamda e, şöyle bir e, şey yok. Yani cezaevinde kalmak diye bir terör faaliyeti yok. Dolayısıyla cezaevinde kalan kişiye para yatırmak da e, terörü finanse etmek zaten olamaz. Ayrıca e, yine kanunda cezaevinde bulunan kişilere para yardımı, maddi yardım e, yapmanın koşulu o kişilerle aranızda bir akrabalık bağı veya vasilik e, bağı olmasını gerektirir diye de bir düzenleme yok. Dolayısıyla kanunilik ilkesi açısından aslında böyle bir suç ve ceza yok. E, mahkeme burada yorum yaparak, e, yani kıyas yasağı dediğimiz ceza hukuku ilkelerinden birisi, yorum yaparak bir e, mahkumiyet kararı veriyor. E, biz bu kararla ilgili istinaf mahkemesine başvurumuzu yaptık. E, orada gerekçelerimiz de ayrıntılı bir şekilde açıklandı. Ancak kararda e, dikkat çeken birkaç şey var. Onları kısaca söyleyeyim. Bir tanesi şu: iddianameyle tamamen e, aynı e, gerekçeye ve içeriğe sahip bir karar. Yani yargılama faaliyeti süresince bizim sunmuş olduğumuz deliller, e, yaptığımız açıklamalar, işte Hatice Onaran'ın e, verdiği bilgiler hiçbir şekilde dikkate alınmamış. Örneğin e, para yatırılan kişiler arasında e, adli bir suçlu da var. Yani uyuşturucu e, madde ticaretinden mahkumiyet kararı verilmiş hakkında. Bu kişiye de Hatice Onaran para yatırmış. Biz bunu da mahkemeye sunduk. Ancak ne savcılık mütalasında ne de gerekçeli kararda örneğin buna hiçbir atıfta bulunulmamış. Yani onun e, zaten e, terörle mücadele kanunuyla bir ilgisi yok o kişinin. E, bu hiçbir şekilde dikkate alınmamış. Yine kararda yani şöyle çok skandal bir ifade var. Diyor ki Cumhuriyet Başsavcılığımız işte e, şu kanaati getirin. Cumhuriyet Başsavcılığımız, yani mahkeme e, silahların eşitliği ilkesini de hiç e, gö- gözetmemiş. Yani başsavcılık e, mahkemenin başsavcılığı değil. Mahkeme savunmaya da iddia makamına da eşit mesafede olması gereken bir merci ama e, şöyle bir anlayış var. Yani bizim savcılığımız böyle diyorsa doğrudur anlayışıyla bir e, karar verilmiş ve yine şunu da söyleyelim. E, Eren Hanım söyledi ama yani zaten bu paralar P T T kanalıyla yatırılmış paralar, gizli değil. E, el altından değil e, ve zaten kendisi de bunu kabul ediyor. Dolayısıyla yani böyle bir suç oluşmadığı gibi e, bu suçun gerekçesine de kararda yer verilmemiş. E, biz kararın bozulacağını düşünüyoruz ve umuyoruz.
E, yani bunun amacı çok belli ki toplumsal dayanışmayı engellemek. E, işte insanların insani duygularla, vicdani duygularla cezaevinde kalan, çok e, zor durumda olan, çaresiz durumda olan insanlarla dayanışmasını aslında engellemek üzere böyle bir e, yargı faaliyeti başlatılmış durumda. Son gözaltılar da bunu gösteriyor. E, tabii biz buna yönelik e, bütün hukuki başvuru haklarımızı sonuna kadar kullanacağız. Bu kadar.
Ya bizim e, yargılanmamız da aslında e, para yatırmakla ilgili. Fakat ben e, defalarca e, şeye söyledim. Yani oradaki e, polislerin sorduğu ya savcının sorduğuna e, makul tüm cevaplarımız hazır ve gerçekçiydi. Ve ikna olduğunu zannediyoruz biz onların. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi Eren Hanım da bahsetti. Aslında bu yasa dışı falan bir şey değil. Bizim sadece şu, görüşüyüm bir yerde, görüşe giden ailelerin, hani ailelerin bana bıraktığı parayı mesela yatırmışım onların yerine. Yahut da dışarıda gördüğümde bana kendileri gelemediği için uzaktan da olsa verdikleri zamanlar oldu. Bunu dahi suç unsuru kabul ediyorlar de, e, ve yatırılan para da hakikaten benim e, görüşe gittiğim güne tekabül ediyor. Yani topluca diyor. O topluca olan şey bu. Ve dolayısıyla e, ben de diyorum ki biz yani insan hakları savunucuları e, bireysel olarak insanların daha iyi koşullarda yaşaması için çaba sarf ederiz elbette. Fakat bu derneğin bir işi falan değil aslında. Fakat biz tek tek insan hakları savunucusu aynı zamanda biz de hapishane komisyonu olarak da hapishanelerle yakından ilişki kurduğumuz için onların ailelerinde tanışıyoruz, başvurucularla tanışıyoruz ve dolayısıyla böyle bir yaşamımız içerisinde cezaevleri bir şey haline geldi. Yani ailelerle kaynaşma ki ben bunu izah ettim genelde. Yani bizim yaptığımız iş, benim yaptığım iş aslında buna tekabül eder. Ee, onların ricası ile ortaya çıkan bir para yatırma sorunu ki e, bunun bir cezai şeyi yoktur. Yani aslında yani ne kadar e, diyor ki yani sen bunlara niye yatırdın? E dedim, aileler var. Aileler bana verdi. Ben burada yatırdım o kadar. Yani çok somut söylüyorum.
Durum bu yani. Bence bu açılan tüm e, yargı davaları aslında devletin kendi o tecrit politikasındaki şeye tekabül ediyor. Aslında e, içeride e, tutsak edilen mahpuslar e, hakikaten zor durumda tek başına kalacak. Hele hele aile durumları iyi olmayan, ona ulaşamayan insanların yalnızlığa terk etmek gibi bir sonuçla karşılaşacağız. Bu gelecek açısından devletin izlediği bir tecrit politikasının bugünkü Y ve S tipleri gibi derinleştirilmiş tecritin uygulandığı bir sistemin bir ürünü aslında. Bu saldırıda aslında Türkiye'nin kendi imajıyla da ilgili, ekonomik e, imajıyla ilgili. Yani mesela e, uluslararası alanda bunlar e, işte gri e, şeyde e, duruyorlar ve buradan kurtarmak da istiyorlar. İşte bu da teröre karşı mücadele ediyoruz ve e, bu mücadeleyi de şeye, dünya kamuoyuna da işte Türkiye e, terörle mücadele ediyor. Finan, yani böyle finansal şeylerde e, bir şey çıkarmış oluyor kendisine. Aklanma şeyi çıkarmış oluyor. Bunu da sayabiliriz. Dolayısıyla bu bir e, garabet bir şeydir. E, bundan vazgeçilmesini talep ediyorum.
Yani ben de kısaca e, bu olayın evet iki yönlü görüyorum. Birincisi insan hakları savunucularının e, sürekli insani, vicdani anlamda e, devletin göz göre göre insanların e, birçok şeyden mahrum bırakıldığı gibi hele hele hapishane koşullarında çok daha mahrumiyet yaşanan alanlar da dahil olmak üzere e, buralara uzanan ellerden birisi olan insan hakları savunucularının e, elini ayağını kesmek diye düşünüyorum. Baskı ve e, gözaltı artı cezalarla. İkincisi de belki de en önemli noktası orası. İçerideki insanları yalnızlaştırmak, her türlü bağlantıyı koparmak. Çünkü ben mesela savunmamda özellikle şeyi vurguladım. Yani bu benim para yatırdığım insanların çoğu zaten bizim hasta listemizde. Yani bilinmez, edilmez, şuradan buradan e, eklenmiş, bulunmuş insanlar değiller. Hepsinin sağlık durumları çok ağır. Ama buna mukabil bir de duru, yani sağlık durumlarının yanı sıra ekonomik anlamda da çok kötü. Nereden biliyoruz? İşte başvurulardan biliyoruz. Ailelerin Bize olan iletişimlerinden biliyoruz ama asıl önemlisi biz şeyi vurguladık. Yani biz on yıldan fazladır F oturması yapıyoruz. Ben kamuoyuna çok açık bir insanım. Acettin de öyle. Basın açıklaması okuyoruz ve biz bu basın açıklamalarında arkadaşlar biliyorsunuzdur. Hani hastanın sağlık durumlarını anlatırken her hemen hemen her metinde içerideki hak ihlallerini de vurguluyoruz. Bunların içerisinde büyük bir sıkıntı olan durumda dünya, yani Türkiye'nin bir ucundan bir ucunda hapishane bir tarafta, aile bir tarafta, özellikle ulaşımın olmaması, beslenmenin olmaması, sağlık koşullarından kaynaklı. Doğal olarak da bu eylemlere katılan insan hakları savunucuları da vicdanen bize şey diyor, yani ben nasıl yardımcı olabilirim? Ben de olsam aynı şeyi yaparım. Yani o durumunu, o koşulunu öğrendikten sonra. Velhasıl bunun etrafında dönen bir çemberin içerisinde bizi hapsetmeye çalışıyorlar. Buradaki dediğim gibi amaç hem insan hakları savunucularını yıldırmak ama asıl önemlisi de bence içerideki mahpusları yalnızlaştırmak. Her türlü yardım, destek ya da dayanışmayı ortadan kaldırarak tam tamına o tecrit politikasını yoğunlaştırmaktır. Ama biz insan hakları savunucuları olarak da İnsan Hakları Derneği'nin İstanbul Şube Hapishane Komisyonu olarak da yaptığımız her türlü işin insani ve vicdani olduğuna inanarak da ben buradayım zaten. O nedenle de biz mücadelemize ya da